Bulunmaktadır. 7500 lira bir ailenin kirada oturuyor olması halinde 1+1 ya da 2+1 bir konut ihtiyacının karşılığı olan bir aylık kira rakamına denk gelmektedir. 7500 lirayla geçinmek mümkün değildir. Emeklilerimiz feryat ediyor. Beklenti bir hayli yüksek. Yeni yıl geliyor. 1 Ocak'la birlikte yeni emekli maaşları da açıklanmış olacak. Ama gerçek enflasyon rakamları dikkate alınarak, gerçek mutfak enflasyonuna bakılarak, piyasanın rasyosu göz önüne alınarak gerçekçi bir rakam tespiti yapılmalıdır ve en düşük emekli aylığı, en düşük emekli maaşı bir aylık asgari ücretin altında olmamalıdır. Tek çıkar yol en düşük emekli aylığını bir aylık asgari ücrete eşitlemek şeklinde olacaktır. Bunu